Evet, bunun ilk şartı neymiş? İnternetten buldum. Ayda 100 bin lira kazanmak için yapılması gereken ilk şey aya gitmekmiş. Ayda 100 bin lira kazanmamız gerekiyormuş ya, ondan. Evet, üç deyince başlayacak öğrencimiz. Evet, yine birinciye yine büyük bir... Çocuklar, ellerinizi kullanmadan suyun içindeki elmaları yemeye çalışıyorsunuz. En fazla ısırık alan yarışmayı kazanmış oluyor. Evet, üç deyince. 1, 2, 3, başlayın. Evet, o hemen birinci ısırık geldi. O ikinci ısırık geldi. Herkes birer ısırık derken beyazlı kızımız ikinci ısırıkta. Evet, bir erkek öğrenci elmanın hepsini ağzına almaya çalışıyor ama imkansız bir şey. Evet, ikinci, üçüncü ısırık geldi. Evet, bakalım devam. El yok, el yok. Evet, rakip tutup diyelim bari, ne yapalım yani. Evet, devam kızım, sen bu gidişle birinci olacaksın, hadi. Millet görüyor mu? Ben de bu arada öne geçtim ama. Evet, devam. Yarışma tüm hızıyla devam ediyor.
Yiyeceksin, yiyeceksin.
Evet.
Eline almayacaksın.
Kim olacak? Jürimiz kim olacak? Jürimiz. Ahmet Hocam, jürimiz Ahmet Hocam olacak. Evet, Ahmet Hocam biliyor kim yaptı. Mehmet Hocam, siz de iki tane jüri yeter bize. Birinci, sizi benim yiyecek.
Yiyeceksin.
Evet. Ha, elini aldı kızım, yarışma dışı kaldı. Elini alanlar yarışma dışı. Yok, sudaki elmaya değerseniz yarışma dışı kalırsınız. Devam edelim.
Hadi.
Beyazlı kızımız hatta birinci olacak ama elmayı eli. Evet.
Siz çıkın. Sen çık.
Baştan da demiştik elmaya el değmeden elmadan ne kadar yapar. Evet, son 10 saniye. 10 saniye. Ya böyle yarışmaya can kurban ya. Hem yarışıyorum, hem elma yiyorum, hem elmayı kazanacağım. Oho, daha ne olsun? Biraz da suyundan olsun diyeceğim, su da var. Benim de resmen günümü herhalde.
Al oğlum.
Evet, 3, 2 ve bitti.
İkisi arasında.
Tamam. Şimdi şunu gelelim. Ahmet Hocam, sizler birinci ittifakla yani şimdi birinci kimdir?
Mehmet Hoca bu. Fazla
Bak.
Hocam bir bu, iki bu.
Beyaz öğrencimiz elendi. Son iki alacak.
Daha fazla.
Neredeyse yarısını Bakalım hocam burada da var yani.
Ama fazla yemiş. Onu da götür.
Elmanın çadırı
O zaman o.
Yok, o değil, o.
O buydu. Şu küçüktü. O daha o.
Hangisi hocam?
Şu.
Yani bu kız öğrencimiz birinci.
Alkış, alkış.
Hangisi adı söyledi, ağzı dolu olarak konuşabilirse. Bu olmadı, tamam, yavaş yavaş sakin ol, geçti.
Hocam ödülü ver, iki çikolata yap çocuk bu olacak.
Evet. Şimdi birincimiz yaşayacak mı hocam birincimiz? Evet, birincimizi buraya davet ediyoruz. İkincimiz Fatih midir? Rıza mıydı Fatih mi? Fatih sen hangi sınıftaydın? 7. 7D'den Fatih ikinci oldu. Ve kızımız
Neymiş?
Sükeyna.
Sükeyna hangi sınıf?
Altında.
Hangi sınıftasın?
3A.
3A'dan Sükeyna birinci ve 7D'den Fatih ikinci ama biz birinciye veriyoruz sadece çikolata. İkinci olunca bulacak, üçüncü de isteyecek. Evet. Çok değerli bir ödül. Evet, alkış yok mu Sükeyna'ya? Evet. Sükeyna'yı tebrik ediyoruz. Diğerlerini de tebrik ediyoruz tabii. Evet, geçebiliriz çocuklar.